Evet, haberlerimizin burada sonuna geldik. Konuğumuzla devam edeceğiz. Nexonya Yönetim Kurulu Başkanı Ali Koray Vural bizlerle. Ali Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba Eda Hanım. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler, sağ olun. İlk olarak bir Nexonya'yı tanıyarak başlayalım isterseniz. E, genel çerçevesini, e, alt başlıklarını sizden dinleyelim.
Nexonya bir e, konut sektörü üreten inşaat markası. iki bin yirmi yılında markalaşmaya gittik.
Hı hı.
Nexonya markasını kurduk. kırk yıldır hem ticaret hem de konut üreten bir ailenin devamıyız. iki bin yirmi yılında bir karar aldık, dedik markalaşalım. Markalaşmaya gittik. Şu an konut sektöründe e, konut ve villa projeleri üretiyoruz. Hem alt gelirli hem üst gelirli vatandaşlarımızın hepsine e, konut üretmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Sadece inşaat sektöründe faal olarak devam ediyoruz. E, Nexonya ailesi olarak her zaman inşaat sektöründe konut üretmeye de devam etmeyi planlıyoruz.
Hı. Hem alt gelirli hem üst gelirli vatandaşlara konut üretmeye çalışıyoruz dediniz. O zaman geniş bir yelpazeden söz edebiliriz. Bunun zorlukları ya da e, yapımında e, etkileyici faktörleri nelerdir? E, bunu nasıl sağlıyorsunuz?
Şöyle, bu e, alt gelirli ve üst gelirli derken şunu demek istedim. Bizim her gelire uygun konut açısından bir e, bağımsız bölüm satışımız söz konusu. Her vatandaşımıza değmek istiyoruz.
Hı hı.
Örnek veriyorum, üst gelirli vatandaşlarımız için villa projeleri üretiyoruz. Alt gelirli vatandaşlarımız için e, daha çok toplu konut değil de böyle küçük siteler yaparak hani onların da bağımsız bölüm sahibi olmasını planlıyoruz. Bizim için zorluk kısmı pek inşaat kısmında zorluk kısmı denen bir şey yok. Çünkü dediğim gibi kırk yıldır bu işi yapıyoruz. Bir aileyiz, bir piyasa e, kredibilitesine sahibiz, bir te-, kırk yıllık bir tecrübeye sahibiz. E, İnşaat üretimi açısından hiçbir zorluğu e, öngörmüyoruz. Sadece bazen piyasa koşulları zorluyor. Ama onlar da gelip geçici oluyor. Ülkemiz her zaman e, dimdik ayakta durarak biz de ülkemizin binlerce, yüz binlerce şirketlerinden biri olarak inşaat yapmaya her zaman devam edeceğiz.
Hı hı.
Zorluk derken mesela bu son çeyrekteyiz. Son çeyrekte artışlar söz konusu. Bizi mutlu etti. Ağustos ayında gerçekten ciddi artışlar söz konusu oldu satışlarda. yüz yirmi iki bin satış oldu. Bu geçen aylara oranla bir çok ciddi artışlar demek. Bu da bizi çok mutlu etti. Çünkü e, artışlar geç, geçen aylara göre azalmaya doğru gidiyordu. Ağustos ayında tekrar yükseldi. Bu da e, grafiği dengeledi. Bundan sonra devamlılığını sağlayacak demektir. E, inşaat maliyetleri artış gösteriyor. Geçen yılın bu yılın ayına oranla işte yüzde altmışlarda diye hatırlıyorum. E, resmi veriler TÜİK'in herhalde. yüzde dört nokta iki aylık bir oran artışı oldu. E, ama bu artışları tabii biz ister istemez son kullanıcıya direkt yansıtamıyoruz.
E, son kullanıcının oldukça daha rahat alım, daha rahat bizim e, konutlarımıza daha rahat alım yapabilme gücünü arttırmak için kendi e, kendi firma bünyemizde vade farksız vadelendirmeler yapıyoruz.
Yani bu artış sizi çok etkilemedi mi bu noktada, maliyet endeksindeki artış?
Şöyle artış tabii ki etkiliyor ama biz güçlü satın almalarla alımlarımızı önceden ve e, maliyetleri sabitleyerek gittiğimiz için e, ister istemez çok etkilenmiyoruz ve gelen artışları direkt olarak son kullanıcıya yansıtmıyoruz zaten.
Hı hı.
Aylara sahi olarak yansıtmaya çalışıyoruz ki onlar da zorlanmasın ve aldıklarında bizden aldıkları değerleri kendilerine de değerlendirerek, değer katarak ya satmaya ya da kendi gayrimenkul biriktirmeye devam edebilsinler diye biz e, maliyetleri önceden projeye başlamadan önce veya projenin başında sabitlediğimiz için aşırı etkilenmiyoruz ama sabitle maliyet sabitlemeden, proje başlamadan, ciddi satın alımlar yapmadan devam ederseniz tabii ki TÜİK'in de açıkladığı veya piyasadaki belli olan artış oranlarından ister istemez siz de etkileniyorsunuz. Ve bu etkilenmeleri yaşamamak için de siz de son kullanıcının fiyatına bunu etkiliyorsunuz. Bu sefer bir kısır döngüye giriyor. O yüzden inşaat sektöründe e, piyasa kredibilitesi olan, maliyetleri düzgün sabitleyebilen, e, hesaplarını güzel yapan müteahhitler her zaman e, daha olumlu bir şekilde yoluna devam etmeye çalışıyorlar.
Konut peki bir yatırım aracı olmaktan çıktı mı sizce? E, yatırım araçları e, kalemleri arasında nasıl değerlendirirsiniz? Bir de kredi oranları konut alımını şu anda ne yönde etkiliyor? Yeterli mi? E, nasıl bir etkinliği söz konusu?
Konut yatırım aracı olarak almaktan hiçbir zaman çıkmadı, çıkmayacak da. Sebebini şöyle açıklayabilirim. Kısa vadede konut e, yatırım aracı olarak gözükmüyor olabilir. Kiralar, e, yani aldıkları fiyatlara oranla ki aldıkları kiralar düşük geliyor olabilir vatandaşlarımıza ama olaylara şöyle bakmalarını söylemek isterim onlara. Çünkü iş, sektörün içinde olmadıkları için böyle bir açıklama gerekli. Örnek veriyorum, bir yatırımcının parasını vadeli mevduatı, mevduatı koyduğu zaman kısa vadede kiradan daha çok gelir elde ediyormuş gibi gözüküyor ama yıllara sahip beş yıl, on yıl sonra bizim konut kiralarımız e, devletin verdiği oranlarla artışına devam ederken vadeli mevduatta bunlar sabit kalıyor. beş yıl sonra, on yıl sonra ortalamalara baktığımız zaman konuttaki gelen yatırımdan dolayı gelen geliriniz herhangi bir yatırımdan dolayı gelen diğer gelirlerinizden e, sadece konutun kirasından da değil, hem değeri, pahası hem de kira geliri her zaman diğer gelirlerin hep üstünde olmuştur. Bizim ülkemiz çok ciddi bir konuma sahip ve çok ciddi bir ticaret ağına sahip olduğu için Her zaman artış olmuştur grafiğe ama yıllara sayı olarak bakmamız gerekiyor grafiklere. Tek yıl içinde grafiklere bakarsanız düşüşler görünebilir, çıkışlar gözükebilir ama mesela on yıllık bir grafiğe baktığınız zaman konut almış biri her zaman yatırımı en iyi şekilde yapmış biri olarak görülür. Kira açısından aynısı gözükür. O yüzden kısa vadede bakmıyorsak eğer yatırıma, konut her zaman yatırım aracı olmaya devam edecek diyebilirim.
Evet, e, Ali Bey, buradan e, bir de inşaat sektöründe özellikle kalifiye eleman bulmakta bir zorluk var mı onu da sormak isterim. E, siz e, inşaat tarafında bir zorlukla karşılaşmadığınızdan bahsettiniz ama hem burada hem de başka e, işaret edeceğiniz zorluklar var mıdır son olarak?
Kalifiye eleman bulmakta zorluk ister istemez oluyor. Devletimiz alım gücünü arttırmak için asgari ücretlere zam yaptığı zaman kalifiye elemanların da yevmiyeleri artıyor. iki bin liralar bulan yevmiyeler söz konusu şu an. Ee, dediğim gibi bu da bir maliyet demektir. Ee, ama kalifiye elemanın veya herhangi bir elemanın maliyetini biraz önce söylediğim gibi satın alma yaparak sabitleyemediğimiz için bunlar her zaman, her zaman fiyatlara yansıyor. E, fiyatlara yansıdığı zaman da insanlar daha rahat ve daha yüksek e, yevmiye ve maaş aldıkları yerleri tercih ediyorlar. E, bunun yanı sıra eski, eskiye göre, yani geçmişe göre tabii ki biraz daha daha zor eleman bulmak ama dediğim gibi bu sektör Türkiye'nin lokomotif sektörü. Bu sektör ayakta duracak ki bütün sektörler ayakta dursun. Her zaman da durmuş, durmaya da devam edecek. O yüzden bu sektörün elemanları da her zaman var oldu, var olacak, bulunacak bir şekilde. Bu zaman zor olabilir, bu zaman e, daha zor bulunuyor olabilir. Bunun başlı, başlıca sebepleri oluyor. Bu sebepler süreklilik arz etmediği için bir yıl, iki yıl, üç yıl sonra bu sebeplerin hepsi biteceği için tekrar e, eleman bulmak, tekrar e, işte kalifiye eleman çalıştırmak daha da rahatlayacaktır. Bu her dünyadaki sektörde olduğu gibi grafiksel bir şey. Bazı seneler eleman bulmak zor, bazı seneler eleman bulmak kolay. E, o, bu bizim işimizin içinde olan bir şey. Biz hedefimize gözümüzü dikmiş bir şekilde yolumuza devam ettiğimiz için bize böyle şeyler yapım açısından, üretim açısından zor gelmiyor.
Evet. Ali Bey, teşekkür ediyoruz.
Konut kredileri demiştiniz. Ben teşekkür ederim. Onun da cevabını vereyim. Kredilerde şöyle, son kullanıcıya kredileri zaten kredi destek paketleri açıklıyor devletimiz. Teşekkür ediyoruz onlar için de. E, tabii daha kapsamlı olmasını isteriz. Daha ayrıntılı olmasını isteriz.
Evet.
Daha yardım edici olmasını isteriz.
Hı.
E, ayrıyeten bir de yatırımcıya da bir kredi destek paketi olmasını isterdik. Niye? Çünkü e, tamam son kullanıcı daire sahibi olabilmesi için de ama evet, e, yatırımcıya da bir kredi paketi açıklarlarsa aynı oranda olmak zorunda değil veya aynı şartlarda olmak zorunda değil ama e, bu, bu da bizim sektörümüze çok ciddi bir e, yarar sağlayacaktır.
Süremizin de sonuna geldik. Bir cümleyle özetlersek. Ali Bey, teşekkür ediyoruz tekrardan katılımınız için. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Nexonya Yönetim Kurulu Başkanı Ali Koray Vural bizlerleydi son olarak. Ee, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.